Hayatımızın monotonlaştığı, duraksadığımız ve sorguladığımız bir an gelir. Tüm bunların amacı nedir? Ya da ben neden buradayım? Bu sorular bizi varoluşsal bir krize götürebilir. Varlığımızdan duyduğumuz bu kaygı genellikle geçiş dönemlerinde ortaya çıkar. Altınızdaki zemin kayıyor gibi hissedersiniz. Bizi değişen hayatımızda anlam arayışında bırakan o huzursuz duygudur bu. Bazıları için bu durum nehirdeki bir akıntıya kapılmış olma hissidir. Hayatın bir zamanlar tanıdık olan işaretleri belirsizliğe gömülür ve bizi varlığımızı sorgular halde bırakır. Ancak her varoluşsal kriz kendimizi sorgulamak için bir fırsat, yolumuzu yeniden tanımlamak ve benlik duygumuzu geri kazanmak için bir şanstır. Çünkü önemli olan bulduğumuz cevaplar değil, sormaya cesaret ettiğimiz sorulardır. Ve bu videonun konusu insanın varlığından duyduğu sancılar. Hayatta kendiniz ve sürekli değişen dünyadaki yeriniz hakkında doğru olduğunu düşündüğünüz her şeyin sorgulandığı o an birden kendinizi şu soruyu sorarken bulursunuz. Ben şimdi ne yapacağım? Varoluşsal bir kriz, geçici bir kararsızlık hissinden çok daha fazlasını ifade eder. Bu durum sizi nefessiz bırakan, adeta boğan ve umutsuzca bir şeylere tutunma ihtiyacı hissettiren devasa bir dalganın üzerinize çökmesi gibidir. Bizi bir gün öleceğimiz gerçeğiyle veya hayatımızın anlamıyla yüzleşmeye zorlayan büyük değişikliklerle sınar. İnsanın varoluşsal krizini incelerken bunu sadece bir duygu değil, aynı zamanda bir gerçeklik olarak kabul ederiz. Çünkü insanların kendi özgürlüklerine rağmen yaşamlarını anlamlı bir şekilde yönlendiremedikleri durumların acı verici olduğu aşikardır. Her birimiz bu dünyada ebeveynlerimizi, hangi coğrafyada olacağımızı ya da bedenimizin özel koşullarını seçmeden doğarız ve gözlerimizi açtığımızda sürekli hareket eden bir dünyaya bakarız. Artık çevremizdeki dünyayı daha iyi algıladığımızda ise kendimizin ve etrafımızdaki maddi dünyanın nasıl bir yer olduğunu anlarız. Ve yakında Jean-Paul Sartre'ın dediği gibi başkalarının bize ne yaptıklarıyla ne yapacağımızı seçme sorunuyla karşılaşırız. Bu her şeyin ne anlama geldiğini anlamak ve nasıl hareket edeceğimizi belirlemekle ilgili seçimlerdir. Jean-Paul Sartre varoluşçu felsefenin babalarındandır. Sartre varlığımızı şu sözlerle özetlemiştir. Varoluş özden önce gelir. Buradaki öz bir şeyin amacını oluşturan niteliklerdir. Ancak gene buradaki ifade sadece insan varlığı için geçerlidir. Örneğin Sartre bir bıçağın üretilmeden önce belirli bir amaç göz önünde bulundurularak tasarlandığına ve ancak önceden belirlenmiş bir amaç verildikten ve buna göre tasarlandıktan sonra üretildiğine atıfta bulunur. Peki öyleyse bıçak üretilerek mi var edilir? Yoksa insan zihninin tasarladığı bir öze sahip olduğu için mi var olmuştur?
Bu durumda bıçağın özü varoluşundan önce gelir. Çünkü eğer ki bıçağın özü olmasaydı varlığı hiçbir zaman olmayacaktı. İnsanlık bunu akıl sahibi varlıklar olarak yarattığı neredeyse her şeyde yapar. Sebepsiz yere bir şeyler yaratabileceğimizi göstermek için olsa bile aklımızla yaratıyoruz. Varoluşumuzun nedeni olmaksızın yaratma paradoksu içinde kendimizi bulduk sadece. Bu durum var olma arzumuzla birlikte bir neden olarak kalsa da yaptıklarımız, kim olduğumuz, neden var olduğumuz ve benzeri sorular. İşte burada varoluşsal sorunumuzun başlangıcı yatıyor. Sartre ve birçok başka düşünürün dediğine göre insan yaşamının önceden belirlenmiş bir anlamı ya da nedeni yoktur. Bizi ya da yaşamlarımızı tasarlayan bir varlık yoktur ve varoluşumuzdan önce varoluşumuzun bir özü yoktur. Çünkü insan varlığı bir bıçak ya da kullanılabilecek bir eşya, bir alet değildir. İnsan yaşadığı süre boyunca kendini şekillendirir ve özünü kendisi bulur. İşte bu yüzden insanlar için varoluş özden önce gelir. Sartre'ın felsefesine göre insan öncelikle kendisini anlamsız bir varlık olarak amaçsız bir yaşamın içinde bulur. Çünkü bu varlık bir yaratıcıya dayandırılamaz. Dolayısıyla gereksiz ve anlamsızdır. Bu gerçekle yüzleşmek insanın içinde bir rahatsızlık ve tiksinme duygusu yaratır. Sartre buna bulantı adını verir. Sartre'a göre hepimiz bir yandan varlığımızın bütün ağırlığını omuzlarımızda hissederiz, diğer yandan da onun bir saçmalıktan ibaret olduğunu kavrarız. Çünkü bu dünyaya atılmış olduğumuzdan kendi seçimlerimiz ile kendimizi yaratmamız gerekir. Bunun tek sorumlusu biz olduğumuz için de ağır bir sorumlulukla karşı karşıya kalırız. Buradaki bulantı bir sürecin sonunda ortaya çıkmaz. İnsanın varoluşunu algılamasıyla ortaya çıkar. Kişi bulantıyı hayatının her aşamasında yaşamaktadır. Ancak insan bu bulantı ve bıkmışlıktan yine kendi seçimleriyle kurtulabilecek güce sahiptir. Yine de birey yaptığı her seçimin sonucunda bu duyguyla karşı karşıya gelebilir. Çünkü insan sürekli yeni şeyler yaşamakta ve bunun getirdiği bulantıyı da taşımaktadır. Seçimlerimizden dolayı duyduğumuz bu huzursuzluk hissi belki de hayatlarımızın sonuna kadar bizi takip edecek bir gölge gibi üzerimize yapışıp kalır. Ve seçim kaygısına verilecek en kolay tepki ise bizim için ortaya konan standart inanç ve amaç temellerini takip ederek popüler yaşam fikirlerini düşüncesizce benimsemeyi seçmek ve yaptığımız tercihin neredeyse tüm sorumluluğunu başkalarının ve yaşam koşullarımızın üzerine atmaktır.
Sartre bu durumu gerçek benliğimizi ve dünyaya dair gerçek duygularımızı bastırarak kaygıyı kısa vadeli olarak azaltmaya çalışmanın işe yaramayacağı bir yol olarak ifade eder. Hepimizin kısa bir zaman dilimi var burada. Başka hiç kimse bizim olduğumuz kişi olmanın nasıl bir şey olduğunu bilemeyecek. Ve çoğunlukla hiç kimse bunu umursamayacak zaten. Hayatımız nihayetinde sadece bizim hayatımız ve bu süreçte başkalarına zarar vermediğimiz sürece kendi anlamımızı taşıyan bir yaşam yaratmalı, kendi önemli amaçlarımızı belirlemeli, bunların peşinden gitmeye karar vermeli ve yol boyunca yaşamın anlamını ve güzelliğini toplamalıyız. Hayat boyu Sartre gibi biriyle ne kadar hemfikir olabileceğimiz de dahil olmak üzere doğru bir karar vermek için nadiren yeterli bilgiye sahibiz. Kim olduğumuz, neye inandığımız ve ne yaptığımız konusunda önemli kararlarla karşı karşıyayız. Ve çoğu zaman bu kararlar kendiliğinden belirginleşmez. Geçmişe dönüp bakarsak, verdiğimiz herhangi bir kararın ardından pişmanlık duymak için her zaman bir neden bulabiliriz. Taşın ya da kal, katılıyorum ya da katılmıyorum, işi kabul et ya da bırak, evlen ya da boşan, şu ya da bu yolu seç. Her durumda, seçim ne olursa olsun, yalnızca seçtiğimiz seçeneğin sonucunu bileceğiz ve seçtiğimiz hiçbir seçenek hayatın belirsizliğini tamamen çözemeyecek. Bununla birlikte belki de mesele hayatın olası gidişatını doğru bir şekilde belirlemekten ziyade geriye dönüp baktığımızda bazı kararlarımızın belki etkileri bakımından yanlış olsa da kendimizi değersiz kılmama niyeti bakımından doğru olduğunu görebileceğimiz bir hayat yaşamak için bunu dürüstlük ve erdem çabasıyla yapmaya çalışmaktır. Sartre'a katılın ya da katılmayın. Ancak onun fikirleri tam da bu dediklerimi yapmamızı, yani eşsiz ve yüce olan için kolay ve sıradan olanı riske atmamızı, kendimiz de dahil olmak üzere tüm engeller karşısında tam potansiyelimiz için çalışmamızı, hayatımızın ve onunla ne yapacağımızın sorumluluğunu almamızı hatırlatır. Nihayetinde ne yaparsak yapalım, ne söylersek söyleyelim ya da neye inanırsak inanalım, her zaman aynı fikirde olmayan, yargılayan, alay eden ya da kararlarımızdan rahatsız olan çok sayıda kişi olacaktır. Ancak bu insanlar arasında kendimizin bulunmadığından emin olmak için mümkün olduğunca sık çaba göstermemiz büyük önem taşımaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.